Arkadaşlar şimdi sinemaya geldik. Mert şey istedi. Aykut Enişte 2. Değil mi Mert? Duyamıyorum seni.
Evet, evet.
<laughs> İşte buna şimdi babamız bilet alıyor. Niye kimse yok? Biletimizi alacağız. Niye kimse yok? Mert? Niye kimse yok?
Ne bileyim. Bak bunda burada.
Kimse yok. Ha, içeriden alıyormuşuz. Ha, içeride satılıyormuş. Gel.
Aa, ama burada bilet yazıyor, bilet yazıyor. Orada. Ha, anne benim
Ha. Aa, Spider-Man de varmış Mert.
Anne ama bir şey diyeceğim.
Ha?
Bir şey diyeceğim.
De. Bak burada da var oyuncak makinesi Mert.
Ama anne bunlar şey ya, o küçük.
Olmuyor mu?
Ağlamıyor.
Ha. Neyse bakalım, biletimizi almaya çalışalım şimdi. Alalım sonra filme. Burada mısır var Mert. Sinemamıza gelelim. Evet, içeceğimizi aldık. Şimdi mısırlarımızı alıyoruz. Hemen çıkarmasaydın oğlum.
Niye?
Nasıl yapacaksın şimdi? Açacak mısın hemen?
Evet.
Bir aç o zaman, içeceğini aç.
Baba ikisi de bizim mi? Oley. İçeyim mi? Ah.
Beğendin mi?
Şeftaliden güzel.
Şunu ben alayım. Tamam, şöyle de alabilirim. Evet, hadi bakalım.
Yırtık anne. Hadi şunu ben anne.
Ha?
İstersen sen bana ver onu.
Yok oğlum, ben taşırım. Sen şunu bir tut. Böyle tutma. Sarıl, sarıl.
Hayır tamam.
Sarıl kucağımda.
Al şunu.
Oğlum tek kolunla sarıl. Alacağım şimdi.
Hayır baba şöyle dedim ya hani iki tane alınca %50 indirim diye. %50 indirim var çünkü.
Hala mısır mı yiyorsun oğlum?
Ne yapayım kafam?
Hı?
Arkadaşlar film ara verdi şimdi. Ara verdik. Bekliyoruz. Mert kocaman kovada mısırını yiyor.
Ne? Allah Allah. Şey mi? Şikayeti yok da.
Beğendin mi filmi? Hı?
Ha, olmasın da.
Hı.
<laughs> Ama maşallah de de. Babamlara dedin herhalde.
Ben çıkacağım.
Berna'nın da haberi vardı çünkü.
Çıkacaksın mı? Sıkıldın mı?
Hadi gel çıkalım.
Yok gitme, yok diyeceksin de ben şeyde deme dedim yani belli
Araya.
Ha, araya mı çıkıyoruz?
olmadan.
Tamam.
Evet.
Şunları çöpe atacağım.
Evet, film bitti. Çıktık şimdi. Mert'cim beğendin mi filmi?
Evet.
Çok güzeldi değil mi? Çok eğlendik. Şimdi eve gidiyoruz.